Merhabalar. Kedoşim Peraşası Yahudi dünyası içinde çok tanınan bir emre sahiptir. Ve ahavta lereaha kamoha. Yakınını kendin gibi sev. Hepimizin bildiği gibi Rabbi Akiva bu emri zeklal gadol batora, bu Tora'da büyük bir ilkedir şeklinde değerlendirmektedir. Bu prensip Yahudiliği ayakta tutan temellerin en önemlilerinden biri olarak kabul edilir. Burada ilginç olan bu prensibin imzasının Tanrı'nın ismiyle vurgulanmasıdır. Prensip Ani Adonai şeklinde bildirilmektedir. Hepimizin neredeyse ezbere bildiğimiz ve aynı şekilde başlayan bir cümleden söz edelim. Vaethanan Peraşası'nda yer alan Şema duasının ilk bölümünün ilk cümlelerinden biri ve Ahavta et Adonai Elohecha, Tanrı'yı seveceksin şeklinde başlamaktadır. Bu iki pasuk aslında Tora'nın temellerine olan en genel bakış açısını gösterir. Tanrı'ya karşı olan emirleri yerine getirdiğimiz gibi insanlara karşı olan mitzvot konusunda da hassas olmak ve onları yerine getirmek gerekir. Tanrı ile olan ilişkilerinde insan olarak işler yolunda gitmese bile Tanrı'ya olan bağlılığın devamlı olması esastır. Tanrı'nın kararlarını anlayamasak da, zor bulsak da, sıkıntılı olsak da Tanrı'ya olan inancımızın sarsılmaması şarttır. Öte yandan her insanın farklı olduğunu da anlamak ve kabullenmek gerekir. Tanrı her insanı diğerinden farklı bir birey olarak yaratmıştır. Gemara, anne karnındaki bebeğe bütün Tora'nın öğretildiğini ve doğmadan önce unutturulduğunu paylaşır. Her birimizde Tora'daki benzersiz payımız ve benzersiz bir anlayış daha anne karnındayken verilmiştir. Bu nedenle her gün ten helkenu betorateha, Tora'daki payımızı ver şeklinde dualarımızda bu payı alabilmek için niyaz ederiz. Farklı yolumuzu bulabilmek için çaba gösteririz. Nasıl ki hepimiz kendi kişisel meleğimizle Tora'yı algıladıysak hepimizin anlayışı ve yolu da farklı olacaktır. İşte buna sahip olmak için yakınını kendin gibi sev mitzvasını yerine getirmek gerekir. Evet, hepimiz farklıyız. Kimimiz daha dindar, kimimiz değiliz. Kimimiz daha ticari başarıyı yakalarken kimimiz farklı alanlara yöneliriz. Anne baba olarak hepimizin öyle yöntemleri farklıdır. Bunların başarılı olup olmadıklarını da zaman bize gösterecektir. Hepimiz farklı olsak da belli konularda yakınımızı uyarmak da bir mitzvadır. Edep ve kibarlıkla yakınımızı uyarmak, yanlış yapmasına engel olmak, onu kendimiz gibi sevdiğimizin bir göstergesidir. Nasıl ki Tanrı bazen beklemediğimiz şeyleri yaptığında ona inanmaktan vazgeçmiyorsak, benzer şekilde yakınlarımızı da sevmekten vazgeçmemek gerekir.
Bu dönem Rabbi Akiva'nın yirmi dört bin öğrencisinin bir salgında hayatını kaybettiği Omer sürecidir. Herkesin farklı olduğu ortamda bu kaybın nedeni birbirlerine gerekli saygıyı göstermemelerinden kaynaklanır. Hepsi Rabbi Akiva'ya duyduğu saygıyı birbirlerine de duymayı becerebilseydi eğer, bu büyük kayıp yaşanmayacak ve Tora'nın birçok soru işareti açıklığa kavuşacaktı. Emir kesin bir imza ile nihayet bulmaktadır. Tanrı'yı seven insan kendi hemcinslerini de sevmeli, en azından saygı duymalı ve farklılıkları kabul etmelidir. Bunu yapmak her zaman kolay olmasa da Tanrı'nın bizden istediği budur ve emir net ve kesindir. Bir vesileyle bütün annelerimizin sağlıkla, huzurla, mutlulukla, başarıyla, güzellikle, huzur içinde, iyilik içinde kutlayacakları Anneler Günü'nü bir kez daha tebrik ediyor. Onların saygın huzurlarında bir kez daha sevgi ve saygıyla eğiliyoruz. Şabat Shalom.